Aynı heyecanı burada sizler de yaşayacaksınız inşallah diyorum. Evet, benim bölümüm moringa ham maddemiz, mucizevi ağaç da denilebiliyor, hayat ağacı da denilebiliyor halk dilinde. Ee, Hindistan'a anavatan olan gerçekten muhteşem bir bitki. Zaten şekilde de görüldüğü gibi yeşil yeşil böyle neredeyse moringa ağacına benzemeye başlamışım. Yakında dalım budağım da çıkabilir diyeceğim ama çıktı bile. Muhammed Saraç'tan tutun da Tahsin Önal'a kadar dalımız budağımız da gerçekten hızla büyümeye başladı. Evet, mucizevi bitki dalından kökünden yaprağının ucuna kadar yüksek besin değeri içeren ve insan hayatına, yaşamına gerçekten sihir gibi dokunan mucizevi bir ham madde diyor ve devam ediyoruz. Evet, süper gıda diyor bakın, süper gıda. Biraz ilerledikçe neden süper gıda denildiğine zaten şahit olacağız. Evet, Hindistan'a özgü yetişen dediğimiz gibi fotoğrafta da gördüğümüz gibi ekran fotoğrafını alabilirsiniz. Çünkü harfiyen size okumayacağım. Sadece bildiğim ve aldığım bilgilerden dolayı yaşadığım bilgileri size kısaca aktarmaya çalışacağım. Evet, içindeki proteinlere bakacak olursak portakaldaki C vitamini, e, C vitamini sekiz çarpı yedi katı, havuçtaki A vitamini çarpı on katı, sütteki kalsiyum çarpı on yedi katı deyince gerçekten benim gözlerim ışıldıyor. Bu arada hikayemi size anlatmadım, kendimi tanıtmadığım için ara ara, ara ara da kendi hikayeme değinmem gerekiyor. Kalsiyum dediğinizde evet can buluyorum çünkü doksan iki yılından bu yana kalsiyum problemi olan bir hastayım. Yakıtı bitmiş otomobil gibi düşünebilirsiniz. Kalsiyum çok bela bir hastalıkmış gerçekten. on beş yılım neredeyse çeyrek asra dayanır. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde üç profesör gözetimi altında yaşam mücadelesi vermiş birisiyim. Kalsiyum yoksunuyum. Yani ayda üç kez ambulansla hastaneye yetiştirilmem gerekiyor. Ünite kalsiyum alacağım da ben ayakta kalabilmeliyim. Uçak sırtında yaşadım. Ta ki gerçekten moringa yaşamıma girene kadar ve şu anda ambulansla hastaneye yetiştirilip kalsiyum takviye almıyorum. Ne hikmetse buradan elde edilen eliksir ürünümüzden sabah akşam bir bardak içtiğimde benim o ünite ünite aldığım kalsiyuma bedel geliyor. Aramızda sağlıkçı varsa ne demek istediğimi çok iyi bilir. Evet, çok iyi bilirler. Ve benim hastalığımdan maalesef dünyada çok nadir. Kayseri'de iki kişiydik çünkü oradan biliyorum. Evet, kalsiyumdaki çarpı on yedi katı ne kadar kolay okudum değil mi? Yani işte çarpı on katı, çarpı yedi katı.
İşte onlar mucizevi etkiler bünyemize dokunan. Çarpı on yedi katı kalsiyum benim gibi bir hasta insanın kalsiyum değerlerini bir bardak meyve suyuyla tamamlıyorsa varın gerisini siz düşünün. Evet, ıspanaktaki demirin çarpı yirmi beş katı, muzdaki potasyumun çarpı on beş katı diyoruz. Yani gerçekten süper gıda mıymış? Evet, süper gıdaymış. Devam edebiliriz. Evet, moringa çalışmalarına bakacak olursak, bilimsel çalışmalara, yeryüzünde şu an